Evet, şimdi nesneye yönelik programlamaya geldik. Python'da nesneye yönelik programlamaya bakacağız. Python her ne kadar bizim işimizi kolaylaştırsa da, kolay şekilde kod yazabilsek de, özellikle fonksiyonel tarafı çok gelişmiş olsa da nesne yönelimli tarafı da vardır. Özellikle uzun kodlar yazmaya başladığınızda modüler bir yapı oluşturmak istiyorsanız nesne yönelik tarafı kullanmalısınız. Ayrıca şunu da söyleyeyim sizlere arkadaşlar. Siz başkalarının kütüphaneleri kullanırken de farkında olmadan nesne yönelik tarafı da kullanıyorsunuz aslında. O yüzden bu bölümü öğrenmekte yarar var derim. Şimdi gelelim nesne yönelik programlama tarafına. Bunun için bir teorik bilgiye de ihtiyacınız var. Ama ben ufak hatırlatmalarla bu teorik bilgiyi de sizlere bu bölümde hatırlatmayı düşünüyorum. Öncelikle sınıf kavramıyla başlayalım. Sınıftaki amacımız neydi diye bir soruyla başlayalım. Bir sınıf oluştururken ne yapıyorduk? Çevremizdeki nesneleri inceliyorduk. Nesnelerin ortak özelliklerini bulup o ortak özelliklerden bir sınıf üretiyorduk ki ileride bu sınıftan nesneler üretebilelim. Şimdi örneğin ne yapalım? Daire yapalım. Buradaki örnekten farklı bir örnek olsun yapacağımız örnek. Daireye baktığımızda ne görüyoruz ortak? Farklı çaplarda, yarıçaplarda daireler olabilir. Yarıçap ortak bir özellik. O zaman yarıçapı ortak bir özellik olarak kabul edebilirim. Şimdi tanımlama yaparken nasıl yapacağım? Ben ders 12 klasörümü oluşturdum ve oraya da ders 12 dosyasını açtım. Buradan bir class'la başlayalım. Class daire diyorum. İlk daireyi oluşturdum. İki nokta üst üste koyduktan sonra artık class'ım hazır. Şimdi burada ilk tanımlamayı yaparken def init'i kullanıyorum. Def alt çizgi alt çizgi init alt çizgi alt çizgi constructor demek. Burada dışarıdan isterseniz yarıçap alabilirsiniz. İsterseniz de almayabilirsiniz. Tabi yarıçapı alacaksanız dışarıdan burada karşımıza yeni bir kelime çıkıyor. Self kelimesi. Self kelimesi o anda sizin yarattığınız, nesnede yarattığınız daireyi işaret eder. Bir anlamda nesneyi işaret eder. Self kelimesi. Artı self'in yanında bir de yarıçap göndereceğimizi söylemiştim. Bu yarıçapı gönderdikten sonra buradan iki nokta üstü diyorum. Self diyerek nokta diyerek yarıçapı diye alıyorum. Dikkat ettiyseniz self yarıçapı yukarı tanımlamanıza gerek yok. Şuraya bir self yarıçap yazmanıza gerek yok. Direkt yarıçapı şu anda tanımladım ve bu public bir üye oldu. Dışarıdan buna erişebilirsiniz.
Bu açıdan yine Python esnek bir kullanıma sahip. Şu anda self yarıçap public bir değer, dışarıdan erişilebilir ki bunu göreceğiz biraz sonra. Gelin R değerini aldık bir init işlemiyle. İlk class'ımızı oluşturduk. Burada bu init ne demekti? Onun hakkında da bilgi verelim. Bu constructor. Daire oluştuğu zaman ilk çalışacak fonksiyondur. Yani siz daireden yeni bir nesne oluşturdunuz. İlk çalışacak fonksiyon init. Ve diğer yine programlama dillerinde farklılık var burada. Özellikle Java, C# kodu yazanlar daire yazdıktan sonra buraya ne yazıyorlardı? Dairenin aynısını yazıyorlardı. Ama burada farklı bir kullanım var. Burada alt çizgi alt çizgi init alt çizgi alt çizgi constructor işaret ediyor sınıfınız için. Şimdi gelelim tekrar koda. Burada yarıçapı aldım. Yarıçapı göstereyim. Buradaki örneği daha sonra açıklamasını yapacağım. Şimdi sınıftan bir örnek nesne oluşturmalıyız. Birden fazla oluşturabiliriz. Örneğin D01 dedik. Şimdi diğer yine yapılarda new kelimesini kullanıyorduk. Fakat burada new kelimesini de kullanmanıza gerek yok. Yani new daire yazmanıza gerek yok. Öyle bir kullanım yok. Direkt daire yazıyorsunuz. Ardından self demenize gerek yok. Zaten new şu anda daireden yarattığınızda self'i de yaratmış oluyorsunuz. Bu bir nesne. 5 dedik. 5 yarıçapında bir daire oluşturduk. Gelin birkaç tane daire oluşturalım biz. Farklı yarıçaplara sahip. 3 tane daire oluşturduk. Bakın hepsi farklı yarıçaplara sahip. Print ettim. Şu anda print D01 nokta deyip yarıçapa ulaşabilirsiniz. İşte self aslında şu oluşan daireyi işaret etmiş oluyor. Bakın 5 olduğunu görüyorsunuz. Aynı şekilde diğerlerinin de yarıçaplarına ulaşabilme şansınız var. Demek ki artık yarıçap public bir değer olduğunu görüyorum. Gelin hepsine ulaşalım. 5, 2, 3. Tamam. Yarıçapı tetikledik şu anda. Yarıçapı tetikledikten sonra dairemize ne ekleyebiliriz? Direkt üzerine yazacağım. Örneğin alanı hesaplayabiliriz. Veya çevresini hesaplatabiliriz. Şimdi çevreyi direkt çağırıyorum. Self deyip Herhangi bir parametreye gerek yok. Return diyorum. Tabi Python'da ben şimdi şunu hatırlamıyorum. Pi sayısı nasıl bulunur? Aslında matematik yaparken de kullanmıştık bunu. Python pi diyorum. Şöyle bir const ifade var. Direkt tabi import math demek gerekiyor buna. Başka bir kullanımım var mı? Ona bakayım. Yok. O zaman bu şekilde kullanacağım ben de. Mecburuz. Eğer bunu kullanmak istiyorsak import math kütüphanesi demeliyiz. Import math dedikten sonra 2 çarpı math nokta pi çarpı r, yani self yarıçap. Şimdi dikkatinizi çekerim. Burada self yazmak zorundayım. Sadece yarıçap yazarsanız ulaşamazsınız. Self dediğinizde bir anlamda şu daireyi işaret ediyorsunuz. Self yarıçap dedim. Ulaştım. Şimdi gelin bu fonksiyonumuzdan dönen sonuçlara bakalım. Tabii hocam diyeceksiniz bunları kullanabilir miyim? Yok arkadaşlar, kullanamazsınız. Tekrar bunları hepsini yaratmak zorundasınız. Çünkü onlarda da eski dairenin özellikleri var. Şimdi yepyeni bir dairemiz var. O yeni dairenin özelliklerini bunlara yükledim. Yarıçaplarına bakmaya gerek yok. Direkt şimdi arkadaşlar çevre fonksiyonunu çağıracağım. Her biri için. Çağırıyorum. Fonksiyon çağırmış da olduk. Değişkeni çağırmış olduk. Bakın iki pi r'leri çıktı ortaya. Şimdi diyeceksiniz hocam alanı da buraya ekleyebilir misiniz? Alanı da ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Yine üst örneğe geri dönelim. Bunu statik diye bir ana başlıkta anlatayım arkadaşlar. Statik neydi? Onu hatırlatmak istiyorum size. Ve daireden oluşturduk. Alanı yazmayı size bırakıyorum. Alanı yazabilirsiniz. Fonksiyon çağırdık. Değişkenleri çağırdık.